Selamlar arkadaşlar. Şu anda Vadiram Tren İstasyonu'ndayız. Ve tam karşımızda 102 yıldır burada duran bir Osmanlı treni var. Üzülmüyoruz çünkü bu tren e, yola çıkmak için hazırlanmış. Fakat tam ayaklanma günü burada kalmış. O gün bugündür Türk bayrağı yarım da olsa burada sallanıyor. Ve Ürdünlüler de Türk bayrağını çıkarmamışlar. Burada bırakmışlar. Hemen kaybolmuşlar reis dost yolunu görüyorsunuz şu anda üzerinden geçiyorum sen evet. maalesef said I'm not